Siber tehditlerin ayak seslerini duyuyor musunuz? Gündelik hayatta kullandığımız teknolojiler, endüstri, bankacılık, sağlık, ulaşım, savunma sanayi ve enerji sektörü başta olmak üzere bireysel ve toplumsal hayatın her alanında insanlığa hizmet eden teknolojiler siber uzaya taşınıyor. Yakın gelecekte sıcak saha savaşları kendini tamamen bugünlerde ayak seslerini duyduğumuz siber saldırılara bırakabilir. Sabotajlar, teknolojik bilgi hırsızlıkları, bilgi sistemlerine yönelik siber casusluk girişimleri. Ülkeler ve uluslararası örgütler siber uzayda yapılanma ve kalıcı bir üstünlük sağlama yarışı içindeler. Peki biz siber uzayın neresindeyiz? Bu topraklarda bin yıllık geçmişiyle ilklerin öncüsü olan Türkiye, iki bin yirmi üç vizyonuyla yeni ilkler peşinde. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi.
Günümüzde devletler fiziki sınırlarını artık siber cephelerle savunuyor. Hızla dijitalleşen dünyada gerçekleşen siber saldırılar, ülkelerin güvenliğini tehlikeli ve ölümcül yıkımlarla tehdit ediyor. Türkiye, savunma sanayi sektöründeki başarılarının ardından siber güvenlik alanında da dünyanın önde gelen ülkeler arasına taşımayı amaçlayan yerli ve milli platformumuz Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesiyle başarılarına devam ediyor.
iki yüz elliden fazla üye firmamız, devlet kurumlarımız ve üniversitelerimizle olan işbirliğini her geçen gün daha da artırarak dijitalleşen dünyada dört yüzü aşan ürün ve hizmetimizle kritik altyapıları güvence altına almak için birlikte çalışıyor ve güçlendiriyoruz. Girişimcilik programlarıyla sektörel kapasiteyi artırmak için hızlandırma programları ve yatırımcı girişimci buluşmaları düzenliyoruz. Ülkemizde ve dünyada yakın gelecekte ihtiyaç duyulacak alanlar için şimdiden tohumlar atıyor, projeler geliştiriyor ve girişimleri destekliyoruz. Türkiye Ulusal Siber Gösterim Merkezi ile yerli ve milli ürünlerimizi son kullanıcıların deneyimlerine sunuyoruz. Yerli ve milli ürünlerimizin olgunluklarını daha da artırmak için test ve sertifikasyon çalışmaları yapıyoruz. Ulusal ve uluslararası pazara erişim için etkinlikler düzenliyor ve gerektiğinde destekler sağlıyoruz. Üye firmalarımızın finansmana erişimini kolaylaştırmak için çalışmalar yapıyoruz.
Ülkemizde tasarlanabilecek, üretilebilecek, geliştirilebilecek hiçbir ürünü, yazılımı, sistemi acil durumlar haricinde kesinlikle dışarıdan hazır olarak almayacağız. Gerekirse daha çok zaman harcayacak, hatta gerekirse daha çok para harcayacak ama mutlaka kendi tasarımlarımızı, ürünlerimizi, sistemlerimizi geliştireceğiz.
Ara eleman değil, aranan eleman yetiştirme gayesiyle eğitimler gerçekleştiriyor ve girişimcilik programlarıyla dijital cephede donanımlı genç beyinlerle siber tehditlere karşı omuz omuza mücadele ediyoruz. Ülkemizin güvenli yarınlarını kurmak için Türkiye'nin ilk siber güvenlik lisesinde yeni neferler yetiştiriyoruz. Siber Kulüpler Birliği ile üniversitelerimizde eğitim ve kamplar düzenliyoruz. Dünyanın sayılı ve Türkiye'nin en büyük siber güvenlik etkinliği olan Siber Güvenlik Haftası'nı düzenliyoruz. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi. Türkiye'nin siber uzayda gelecek garantisi.
Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi iki bin on yedi'de, iki bin on yedi yılında yapılan özel sektör, kamu ve akademi çalıştaylarının akabinde sektörümüzü güçlendirmek maksadı ile Türkiye e, Cumhuriyeti Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından e, kurulmuş, hayata geçirilmiş bir projedir.
Devam eden yıllarda dört kurumumuzun üst düzey temsilcileri ile danışma kurulu teşkil edilmiş devam ve akabinde Dijital Dönüşüm Ofisi'nin de yürütme kurulumuza dahil olması ile daha kapsayıcı bir yapı haline gelmiştir.
Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi dört küresel risk raporuna göre siber suçlar ve siber güvensizlik artık iklim değişikliği ve istemsiz göç gibi tehditlerle yan yana anılır durumda. Ve siber suçların küresel maliyetinin de iki bin on beşte üç trilyon dolarken iki bin yirmi üçte sekiz trilyon doları aşmış durumda olduğunu raporlamış bulunuyor. Bu rakamın iki bin yirmi beşte on nokta beş trilyon dolara ulaşması bekleniyor.
Günümüzde teknoloji ve iş dünyası gündeminde olan her konu siber güvenliğinde e, gündeminde olmak durumunda. E, veriyi üretmek, veriyi iletmek, veriyi analiz etmek kadar verinin güvenliğini e, ve korunmasını da sağlamamız gerekiyor. E, dijital dönüşümün hızla yaygınlaşması, teknoloji kullanımının artması, sağladığı avantajların yanında verilerin e, korunması kapsamında çok ciddi riskleri de beraberinde getiriyor. Siber güvenlik hem dünyada hem ülkemizde dijital dönüşüm, bulut, yapay zeka, inovasyon gibi konular ile birlikte önemi daha da artan ve asla göz ardı edilmemesi gereken bir öncelik olarak karşımıza çıkıyor.
Siber saldırılar önümüzdeki on yıl içinde küresel dünyada, iş dünyasında en çok endişelendiren ikinci risk olarak sıralanmakta. Dünya genelindeki siber suçların maliyetine bakacak olursak iki bin yirmi beş yılına kadar on nokta beş trilyon dolara ulaşacağı. Biraz önce endüstrinin büyüklüğünü arkadaşlar iletti. Ama bu endüstrinin yanında bunun açacağı zararların büyüklüğü kat ve kat fazla. on nokta beş trilyon Amerikan dolarına ulaşacağı ve siber saldırıların evrensel boyutta en fazla odaklandığı grubun ise KOBİ'lerimizin olduğu, KOBİ'lerin olduğu öngörülüyor.
Ülke tarihimizde çok müstesna anlara, çok önemli başarılara son dönemde artan bir sayıda, artan bir şekilde şahitlik ediyoruz. İşte bu hafta başında malumunuz savunma sanayindeki başarılarımızı bir üst seviyeye taşıyacak bir gelişme olan, çok önemli bir adım olan beşinci nesil savaş uçağımız Kaan'ın ilk uçuşuna hep birlikte şahit olduk. Bu vesileyle milletimizi gururlandıran bu çalışmalara liderlik eden Savunma Sanayi Başkanımıza ve emek veren herkese ben huzurlarınızda şahsım ve milletimiz adına teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Siber güvenlik ekosistemimizde yakaladığımız ivme, Biraz önce saydığım başarılar kadar, bir o kadar ve belki daha da fazlası önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bunu ifade etmek isterim.
İnsan doğasındaki aşırılıklar ve zaaflar var olduğu müddetçe siber tehditler de var olmaya devam edecek. Yapılması gereken tehdidin doğasına uygun tedbir ve çözümlerle yıkıcı etkilerinden uzak durmak. Genel olarak baktığımızda siber tehditlerin önemli bir bölümünün insanı hedef alan sosyal mühendislik saldırılarından oluştuğunu görüyoruz. İnsandaki zafiyetleri istismar etme yöntemi olan sosyal mühendislik, dolandırıcılığın ve aldatmanın teknolojik araçlarla yapılan günümüz versiyonudur aslında. Dünya var oldukça da çeşitli formlarda sürekli karşımıza çıkmaya devam edecek gibi görünüyor. Merak, heyecan, korku veya panik oluşturup insanı hataya sevk etmek ya da varlığını çalmak geçmişten günümüze değişmeyen bir hackleme türü. Hazreti Adem ile Havva'yı hataya sevk etmek için kullanılan hile yöntemi özü itibariyle günümüzdeki sosyal mühendislik faaliyetlerinin de ilham kaynağıdır diyebiliriz.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanımız Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün'ün kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım. <laughs> Evet, sağ olun, hoş geldiniz efendim.
Dijital Dönüşüm Ofisimizin değerli başkan vekili, Sayın Bakan Yardımcılarım, Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi firmalarının değerli yöneticileri, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, başkanlığımız himayesinde ülkemiz siber güvenlik ekosistemini güçlendirmek için kurduğumuz Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi tarafından her yıl düzenlenen ve kümelenmemizin aile toplantısı olarak değerlendirdiğimiz dördüncü Siber Güvenlik Sektör Zirvemize teşrifleriniz için sizlere teşekkür ediyor. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmemizin üye firmaları arasındaki etkileşim ve işbirliğinin artırılmasına ve siber güvenlik ekosisteminin daha da güçlenmesine katkı sağlaması amacıyla düzenlediği zirvede sizlerle bir arada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Ebu'l İz İsmail El-Cezeri, makinalar insanın yaratıcılığının bir ifadesidir. Onları geliştirmek medeniyeti ileri taşır.
Demiştir. Bu sözü günümüz savunma sanayi ve dijital dünyanın daha anlamlı bir hale geldiğini gözlüyoruz. Teknolojinin en hızlı değişiminin yaşandığı alanların başında gelen bilişim teknolojileri artık ülkelerin açık veya gizli mücadele alanlarından birine dönüşmüş durumdadır. Teknolojinin kullanılması ve yaygınlaşması için ülkeler ciddi yatırımlar yapıyor. Ama teknolojideki hızlı gelişme aynı hızda belki de daha ivmeli bir şekilde güvenlik alanında da başka bir gelişmeyi tetikliyor. Bu nedenle bir taraftan hem bilişim sistemlerinin ve hem de klasik bilişim altyapılarımızın daha ötesine geçecek şekilde ağ bağlantısı olan her cihazın korunması ve bu cihazlar tarafından oluşturulan verilerin güvenliği çok büyük bedeller karşılığında sağlanmak durumunda kalıyor. Özellikle yazılım temelli teknolojilerimizin, üretim tesislerimizin, bankacılık sistemlerimizin, sağlık sektörümüzün, enerji sistemlerimizin, samu, savunma sanayimizin, kamu kurumlarımızın ve diğer kritik altyapılarımızın büyük verisinin olası tüm siber güvenlik saldırı ve tehditlere karşı dayanıklı hale gelmesi hiç olmadığı kadar elzem bir hale gelmiştir. Geçmiş yıllarda yaşamış olduğumuz küresel pandemi ile birlikte uzaktan çalışmanın da yaygınlaşması bizlere bir kez daha verilerimizin güvenliğini sağlamanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatmıştır. Bunun için en verimli ve güvenli olan çözümün yerli siber güvenlik ürünlerinin kullanımı ile sağlanabilecek olması en büyük gerçekliktir. Savunma Sanayi Başkanlığı olarak siber güvenlik alanında en verimli, en güvenli mekanizmaları hayata geçirerek ülkemizin olası saldırılarda kendi kendine yeten ve bütün siber güvenlik çözümlerini üretebilen bir ekosisteme sahip olmasını amaçlıyoruz. Yürüttüğümüz siber güvenlik projeleri ile hem güvenlik hem de sivil kamu kurumlarımıza ürün ve hizmetler sağlıyoruz. Bu kapsamda başkanlığımız himaye ve destekleriyle iki bin on sekiz yılında ülkemizin siber güvenlik alanında kendine yetebilen bir ülke olması hedefiyle kamu, özel sektör ve akademi temsilcilerinin de katkılarıyla Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi kurularak yerli siber güvenlik ekosistemini geliştirmek adına çok önemli bir adım atıldı.
iki bin yirmi bir yılında imzalanan protokol ile Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığımızın desteklerini almak, kümelenmemiz faaliyetlerini daha da güçlü hale getirdi. Yeri gelmişken çok kıymetli dostum Doktor Sayın Ali Taha Koç'a bu vesileyle teşekkürlerimi, şükranlarımı da iletmek isterim. Bugün kümelenmemiz iki yüz kırk beş üye firmayı, yetmiş sekiz farklı kategoride üç yüz yetmiş yedi ürünü, otuz bir farklı kategoride altmış hizmeti, üç yüz elliden fazla eğitim paketini bünyesinde barındıran bir platform haline geldi. Ülkemizin yerli ve milli siber güvenlik ekosistemini geliştirmek üzere birçok yenilikçi proje ve mekanizma tasarlayarak bu projelerin yürütücülüğünü ve takibini yapan kümelenmemizin en temel amacı yerli üreticilerin en büyük alıcı konumunda olan ülkemizin kurumlarına ulaşabilmesidir. Bu nedenle kümelenmemiz yerli üreticilerin ve alıcıların birbirini tanıyarak ürün ve hizmetlerin yurt içinden daha güvenli ve uygun şekilde karşılanmasına yönelik birleştirici etkinlikler düzenlemektedir. Yurt içi ve yurt dışı pazarlarda firmalarımızın farklı sektörlerle işbirliklerinin geliştirilmesi adına düzenlenen bu organizasyonların en önemli çıktısı firmalarımızın satışlarını artırmak ve büyümelerini sağlamaktır. Ülkemizde bir ilk olan ve kümelenmemiz tarafından hazırlanan ürün, hizmet, eğitim katalogları ile değerli firmalarımızın ürünleri, hizmetleri ve eğitimleri dünyanın dört bir yanında tanıtılıyor. Ülkemizin ihtiyaçlarının karşılanması noktasında ihtiyaç makamlarına sunulmaya devam ediyor. Sektörümüzün en önemli problemlerinden biri olan yetkin insan kıymeti ihtiyacına yönelik olarak iki bin on sekizde başlatılan eğitim programları her geçen gün daha fazla sayılara ulaşarak siber güvenlik uzmanları yetiştirmek için faaliyetlerine devam ediyor. Her ay düzenlenen Kamu Siber Güvenlik Günü etkinlikleri sayesinde birçok kamu kurumumuzun katıldığı teknik toplantılarda üye firmalar ürünlerini detaylı olarak tanıtma imkanı buluyor. Hedef pazara yönelik çevrim içi olarak düzenlenen Ülke Bilgilendirme Günleri vasıtasıyla üye firmalar ülkelerin ticari ortamı, iş yapma alışkanlıkları, pazar dinamikleri, şirket kurulumu ve destek mekanizmaları, startup ekosistemi ve bilişim firmaları için fırsatlar hakkında bilgi sahibi oluyorlar. Gerçekleşen çevrim içi toplantılar vesilesiyle aynı zamanda üye firmalar ülkemizde var olan teşvik ve destekler hakkında ilgilileri tarafından bilgilendiriliyorlar.
Her yıl kamuya açık düzenlenen Siber Güvenlik Haftası etkinlikleri sayesinde üye firmaların tanınırlığı artıyor, düzenlenen paneller ve davetli yerli yabancı konuşmacılarla siber güvenlik ekosistemine yön veriliyor. Her geçen sene gücüne güç katan Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmemiz düzenlediği her etkinlikte bir öncekinin üstüne çıkarak yoluna başarıyla devam ediyor. Bu yıl dördüncüsü gerçekleşen sektör zirvede, zirvesi de sadece yerli entegratör firmalarla kalmayıp aynı zamanda yedi farklı ülkeden entegratör, distribütör ve partnerleri siber güvenlik kümelenmesi üye firmaları ile buluşturarak küresel pazarda iş geliştirme faaliyetlerine katkı sağlamayı amaçlıyor. Gerçekleşen etkinlik aynı zamanda yatırımcı arayan firmaları da yerli yatırımcılarla buluşturmayı hedefliyor. Serbest Kürsü ve Siber Güvenlik Konsorsiyumu oturumlarında gerçekleşeceğine emin olduğum beyin fırtınası, ödül töreni, iş geliştirme ve yatırım görüşmeleri, yeni ürünler ve işbirlikleri lansmanı ve T R T sertifika takdimi ekosistemin geldiği noktayı gözler önüne sürüyor. Ben bu vesileyle ihtiyaçların tespiti ve yenilikçi yöntemlerle karşılanması için en üst düzey işbirliği ve eşgüdümünü, sağlıklı rekabet koşullarını sağlayarak siber güvenlik ekosistemini gerçek geliştirmek misyonuyla çalışmalarına devam eden Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmemize ve üye firmalara teşekkür ediyor. Kümelenmemiz faaliyetlerine desteklerini esirgemeyen Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımıza ve Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığımıza şükranlarımı sunuyorum. Değerli katılımcılar, bulunduğumuz coğrafya itibariyle her anlamda güçlü ve kendi kendine yeten bir ülke olmak durumundayız. Her geçen gün rekabetçi, seviyesi artan yerli siber güvenlik ürünlerimizin kullanım oranlarının artması bize güvenlik vermektedir. Bugün burada siber güvenlik ekosistemine katkı sağlayan siz değerli firma yetkililerimiz ile sektörün geleceğini, yaşanılan sorunları ve karşılıklı beklentileri değerlendireceğimiz, yurt içi, yurt dışı işbirliklerini güçlendireceğimiz dördüncü Siber Güvenlik Sektör Zirvesi'nin hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Başkanımıza, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve sizi müsaadelerinizle efendim plaket takdimi için bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Değerli konuklarımız, plaketlerini almak üzere dördüncü Sektör Zirvesi'nin ana sponsoru Turkcell'in Bilgi ve İletişim Teknolojilerinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Mustafa Demirhan'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Demirhan'ı tebrik ediyoruz ve sahneden ayrılmamasını rica edeceğim. Benim yanıma davet edeceğim Sayın Demirhan'ı. Ve diğer bir sponsorumuz, plaketlerini almak üzere dördüncü Sektör Zirvesi'nin ana sponsoru Türk Telekom'un Siber Güvenlik Direktörü Sayın Mahmut Küçük'ü sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim, tebrik ediyorum. Türk Telekom'u ve Sayın Mahmut Küçük'ü tebrik ediyoruz ve Sayın Küçük'ün de sahneden ayrılmamasını rica ediyoruz. Ve Sayın Başkanım, sizi diğer sponsorlarımıza plaket takdimi için bir süre daha sahnede misafir edeceğiz müsaadelerinizle. Değerli misafirlerimiz, şimdi de platin sponsor firmamız Aselsan Genel Müdürü Sayın Ahmet Akyol'u davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. Ve hemen ardından da yaka kartı sponsorumuz Dataflow X'in C E O'su Sayın Burak Çifter'i teşekkür plaketini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar. Sizin de sahneden ayrılmamanızı rica edeceğim. Buyurun efendim. Sayın Çifter'i de tebrik ediyoruz ve yine sahneden ayrılmamasını rica ediyoruz. Hatta sizleri de Sayın Başkanımızın yanına alalım, bir fotoğraf çekimi gerçekleştirelim. Hemen ardından da protokolümüzü davet edeceğim. Sayın Başkanımızla fotoğraf çekiminin ardından sahneye. Bu özel günde hatıra fotoğrafları kıymetli. Sektöre değer katanlara teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Protokol üyelerimizi de sahneye alalım. Bu özel günün anısında bizimle birlikte olduğunuz için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Fotoğraf çekimi devam ederken ben öğleden sonraki programımıza dair sizlere duyuru yapmak isterim. Programımız öğleden sonra saat on dört otuzda devam edecek. Protokolün katılımıyla sizlerin soruları değerlendirilecek. Serbest kürsüde sorularınızı protokol üyelerimize ve yetkililere sorabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.